Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın otuz bir Mart yerel seçimleri için yeniden AK Parti'den aday gösterilmesi, kendisinin de ikamet ettiği Sürsürü Mahallesi'nde vatandaşlar tarafından coşkuyla kutlandı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Haliç Kongre Merkezi'ndeki konuşmasını kahvehaneden canlı takip eden Sürsürü Mahallesi sakinleri, Şahin Şerifoğulları'nın sahneye davet edilmesinin ardından büyük mutluluk yaşadılar. Kahvehane içerisinde darbuka, klarnet ve cümbüş eşliğinde kutlama yapan vatandaşlar bir süre sonra Sürsürü sokaklarına çıkarak kutlamalara devam etti.
Habib abi görürsün bak bak bak.